Evet arkadaşlar, bugün sizlere PowerPoint'te slaytları birleştirerek yazdırma, onu göstereceğim. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Bir PowerPoint dosyası açalım. Hastalıklar bilgisi diye bir dosya. Burada üst kısımda yuvarlak kısma Office'e tıklıyoruz. Yazdır. Şurada slide yazıyor. Buradaki slide yazısını dinleyici notlarını seçiyoruz. Yan kısımda da bir sayfada kaç slide olacağı yazıyor. Mesela bir tane olursa ön izleme yapalım. Şöyle. Bir daha yazdır diyelim. Bu sefer iki seçelim. Ön izleme. Şöyle. Bir daha yazdır diyelim. üç olmaz. üç oluyor mu galiba? üç de alt alta oluyor. Şöyle. dört dört böyle. Yani bu şekilde beş, altı var, dokuz var. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şurada yatay var, dikey var. Yatay olunca şurası bir, iki, üç, dört. Dikey olunca bir, altında iki oluyor. Yatay olunca bir, iki numara sağ tarafında oluyor. Bu şekilde yaptıktan sonra tamama tıklıyoruz. Yazdırmaya başlıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.